Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür ben de iyiyim. Ben Muhammed Can Aydemir, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar. Lütfen videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı, bol bol yorum yapmayı, lütfen beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Tüm köy hayatı sevenleri, köy özlemi çekenleri ve tüm hayvan severleri kanalımıza bekliyoruz. Bismillah deyip başlıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Umarım sizlere güzel zaman geçirecek videolar çekiyoruzdur. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi keyifleri yerinde kuzularımızın, koyunlarımızın. Beni çekme utanıyorum dedi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Koyunlarımızın hepsini kapatacağız. Kuzularımızı seçeceğiz. Ondan sonra yemleme işlemimizi yapacağız. Hadi kızım kalk kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Abi Rıfkı burada bak. Görüyorsun. Hadi koyunuma. Hadi kızlarıma benim. Hadi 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 bakmayın kızçeler. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi anneni son bebişim, hadi yavrucuğum. Akşama kadar kapıdaydınız arkadaşlar. Bu arada adak kurban ihtiyacı olanları bekleriz. Şu mübarek günde hayır yapmak isteyenleri. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kalk kızım. Kalk kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Şimdi arkadaşlar bunları kapatacağız. İlk koturadaki koyunlarımızı koyacağız. Allah nasip ederse. Hadi kızım. Hadi kızım. Koy vereceğiz. Ondan sonra yem vermeye başlayacağız. Kuzularımızı falan seçeceğiz. Haydi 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 haydi. Hem tek başıma arkadaşlar video çekmeye hem de bol bol şey yapmaya çalışıyorum. Hayvanlarımıza bakıp içerik üretmeye çalışıyorum. Kötü oluyorsa kusura bakmasınlar lütfen. Değerli takipçilerimiz, izleyenlerimiz. Hadi kızım, kızım buraya gelme yavrum. Hadi. Hadi yavrucuğum. Say.
Denizli horozumuz ve tavuklarımız arkadaşlar. Kümesimiz arkadaşlar, her türlü kaz, tavuk, civciv, culuk, her şey var maşallah. Her şeyin doğalının hastasıyız. Nazar değmesin. Maşallah demeyi unutmayın lütfen. Burası da arkadaşlar adaklık kurbanlık bölümümüz. Kızçem bu yavruladı arkadaşlar. Adaklık kurbanlık bölümümüz. Tüm ihtiyacı olanları bekliyoruz arkadaşlar. Fiyatlarımız gayet makul. Görüntülü görüşme yöntemiyle kesim parçalama işlevi de yapıyoruz. Afyonkarahisar'ın Emirdağ ilçesinde ikamet ediyoruz arkadaşlar. Sizin ailenizden biri olarak olmaya geldim diyeyim daha. Sizin ailenizden birisi olmaya geldim. Umarım siz de beğenirsiniz samimiyetimi, hayvanlarımı, beni, yani bizi kısaca beni ve ailemi beğenirsiniz. Kızçelerim maşallah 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 diyelim. Burası da keçilerimiz, gebe bölümümüz ve kısır bölümümüz arkadaşlar. Hem gebe hem kısır. Bu gebe arkadaşlar, doğumu çok yakın. Ağırlaştığı için şey yapamıyoruz pek. Bunu kovalayamıyoruz. Hızlı gitmiyor. Tır gibi arkadaşlar bu. Anne oğul arkadaşlar, hatırlarsınız bunun doğumunu. Anne oğul arkadaşlar, maşallah barekallah. Yemimiz hazır arkadaşlar. Ses nasıl çıkıyor bilmiyorum ama şöyle samanımızı ve samanlı karışımımızı ve yemli karışımımızı şöyle arabaya dolduruyoruz. Burada da arkadaşlar pancarımız var arkadaşlar. Taze çekim. Günde 2 araba çekiyoruz. Ama bu aralar arttırdık yemimizi. Az geliyor diye. Şimdi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek.
Arkadaşlar günümüz böyle. 2 saat sabah, 2 saat akşam. Günde 2 öğün besleme yapıyoruz. Bitiyor. Hayvancılık yapılıyor arkadaşlar. Umarım siz de videolarımı beğenirsiniz. Bu videoya 100 beğeni bekliyorum sizden. 100 beğeni bekliyorum arkadaşlar bu videoya sizden. Gerçekten bakıyorum, kendimi geliştiriyorum. Diğer abilerim, kardeşlerim gibi geliştirmeye çalışıyorum. Hayvancılık kolay bir meslek değil ama sevilmeden yapılması imkansız bir meslek. Kendimle ilgili çok güzel de bir röportaj hazırlıyorum. Kendi kanalımda paylaşacağım şekilde. Bakalım nasip olur mu? Allah bilir tabii ki de. Ama onu gerçekten beğeneceğinize eminim yani.
Kar yağar kar üstüne, bir ahıra bakmak arkadaşlar. Yaklaşık olarak yeminiz hazırsa 10 dakika civarı sürüyor. Ben yemimi hazırlıyorum. Tamam. Şimdi iki araba daha getireceğiz buraya. Nasıl beklediğini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yine arkada kaldı bizimki. <laughs> Gel bakalım. Bakın arkadaşlar, keçilerin özellikleri, atıla çıkma özellikleri vardır. Kazlarımız da yumurtlamaya geçti arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Keyifleri gayet yerinde.
Arkadaşlar, yemin ediyorum öyle şekilden şekile giriyorum ki güzel görüntüler alabilmek için. Umarım beğenirsiniz. Beğenilerinizi, aboneliklerinizi, yorumlarınızı eksik etmezsiniz İnşallah. Arkadaşlar, burada da gurk tavuğumuz var. Yeni yılın, 2024 yılının ilk gurku, yaklaşık olarak 2 hafta oldu. Umarım kazası belası bir çıkım olur. Allah'ım nazarından saklasın. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuzularımız da buradalar. Stay, yürü git. Pis. Kuzularımız da buradalar arkadaşlar. Bakın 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 bakın. Hepsi poz veriyor bakın. Bakın arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bir yıllık emek. Allah nazarından saklasın. Olmayanlara da nasip etsin. Şimdi kuzularımızın yem vakti. Çekil bakayım. Arkadaşlar, kamera titriyor diyenler var. Kusura bakmasınlar. Hem çekim yapıp hem hayvanlara bakmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Saat 7'yi çeyrek geçiyor bugün. Şu an. İşlerimizi bitirdik. Allah'a şükürler olsun. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Arkadaşlar lütfen <clears throat> videomuzu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Beğenilerinize, yorumlarınıza, takibinize ihtiyacım var. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Son kez konuşamıyorum oruçtan. Hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Son kez bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz biz adak kurban işi yapıyoruz. Hayır mübarek günde ada olup da kesmek isteyen olursa görüntülü <coughs> elhamdülillah vekalet yöntemiyle keseriz, parçalarız, dağıtırız. İhtiyacı olanlar ulaşabilir. Allah'a emanet olun. Orucunuz kabul. Orucunuz, yaptığınız tüm ibadetlerinizin kabul olması dileğiyle, günahlarınızın affolması dileğiyle Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, şimdi ben, babam, amcamın oğlu Alper abimle birlikte, şoförümüz Alper abi. Şu an ışık olmadığı için pek çekemiyorum da.
Bir yerde mal dek getirdik, koyun dek getirdik. Malum yarın buranın pazarı. Nasip olursa yarın buranın pazarına çıkarmak üzere birkaç kişiden mal aldık. Pazarlığımız bitti. Şimdi bir yerde iki tane daha geçi de varmış. Ona gidiyoruz. Babamla birlikte.
Dur, dur. Dur tamam, devam et. Yok.
Allah nasip ederse kazanmak için, helalinden kazanmak için elimizden geleni yapıyoruz. Allah kimseye zarar ziyan çektirmesin. Birazdan aldığımız malları da göstereceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi yarın pazara çıkartacağımız mallarımızı yemliyoruz. Seçimini yaptık. Yaklaşık 40 tane. Gelenler gel, arkada var bir iki de onları getiririz. Kaç tane vardır o? 30 var mıdır?
Bir de boyayalım oğlağımızı oğlağımızı oğlum.
Boyayak baba. Ne söylemek istiyorsun baba?
Allah hayırlı müşteri versin.
Yarınki yoğun talep üzerine arkadaşlar koyun, kuzu, geçi, oğlak hepsini götürüyoruz.
Topladık, satıyoruz gene.
Topladık. Yerine de inşallah bakalım. Kuzulu koyun, gebe koyun alacağız. Kuzu alacağız. Hangisini denk getirirsek. Allah zarar ziyan çektirmesin arkadaşlar. Adak kurban ihtiyacı olanları da bekleriz. Öyle zayıf mayıf koyun değil. Kalite koyun, kalite.
Yok bizde.
Bakın arkadaşlar, et, et. Et tankı bunlar. Maşallah barakallah, maşallah barakallah. Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. He?
Yedi çek gönder mi fotoğrafı?
Yok, gönder demedi. Bu şey, kendim çekiyorum. Bunları sattık arkadaşlar. Şimdi bunların pazarlığı var. Allah nasip ederse. Emirdağ pazarı. Şurada görmüş olduğunuz tüm mallarımız satıldı. Sırada burada var. Koyunlarımız var. Kendimize bir tane daha yeni aldık. O nerede? Şu gök aldık arkadaşlar. Şu gök var ya. Onu aldık. Maşallah barakallah, maşallah barakallah. Allah zarar çektirmesin. Müşterimize de hayırlı olsun inşallah. Erol dayımdan bir kuzulu koyun bize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Dayım. Çek babacım. Mallarımızı çek.
Sen oğlan mıydı?
Seni kameraman ettik. Gelmişken aldık. Bizden Ali dayıma 5 koy 5 oğlağımız ayrıyetten 11 oğlak. Kaç tane koyun aldın dayım?
Hayırlı olsun.
42 tane.
42 tane toplam mal. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Adakçıların kralı Ali abicim.
Adakçıların kralı.
Hadi hayırlı olsun.
Arkadaşlar, Ali dayıma bizden koyunları, kuzuları hayırlı uğurlu olsun, koçları. Toplam 42 malımız. Sür sür sür.